Merhabalar arkadaşlar. Çap yayınları 10. sınıf fasiküllerinden ses ve deprem dalgaları ile ilgili olan 12. pekiştirme testini çözüyoruz. Demiş ki bir öğretmen aynı madde yapılmış aynı kalınlıktaki sırasıyla boyları işte 50 santim 30 santim olan çubukları şekil gibi sıkıştırıyor. X'i denge noktasından A kadar çekip bıraktığı zaman bu A aralığında titreşiyor. Bunu da 2A kadar çekerek 2A kadar titreştiriyor. Şimdi arkadaşlar denge noktasından ne kadar çok uzaklaştırırsak ona ve aktardığımız enerji miktarı ne yapacaktır? O kadar daha fazla olacaktır. Dolayısıyla Y'yi denge noktasından daha çok çekip bıraktığımız için Y'den çıkan sesin şiddeti X'e göre ne olacaktır? Daha büyük olacaktır. Peki cetvellerin boyunun uzun ve kısa olması ise ne yapacaktır? O cetvellerden çıkan sesin frekansını etkileyecektir. Boy ne kadar kısaysa arkadaşlar frekansı o kadar yüksek olacaktır. Yani Y'den çıkan sesin frekansı X'e göre nedir? Daha fazladır. Dolayısıyla Y sesi yüksek frekanslı bir ses olduğu için daha ince, tiz bir ses çıkacak. X'ten ise daha kalın veya bas bir ses çıkacak. Bu frekansla alakalı. Ama çıkan sesin şiddetine baktığımız zaman Y'yi denge noktasından 2A kadar çektiğimiz için Y'de çıkan sesin şiddeti ne olacaktır? X'tekine göre daha fazla olacak. X çubuğundan çıkan sesin şiddeti Y çubuğundan sesin şiddetinden küçüktür. Evet, şiddeti belirleyen denge noktasından ne kadar çektiğindir. Doğrudur. Y çubuğundan çıkan sesin yayılma sürati X çubuğundan çıkan sesin süratinden daha büyüktür. Arkadaşlar sürat ortama bağlı. Çubuklar aynı ortamda olduğu için ikisinden çıkan sesin hızı aynıdır. X çubuğundan çeken sesin frekansı Y çubuğundan sesin frekansından daha küçüktür. Evet, bu ifade doğru. Cevabımız Denizli olacaktır. Dalgalarla ilgili verilen hangileri yanlıştır? Mekanik dalganın yayılması için maddesel ortama ihtiyaç vardır. Evet, mekanik dalganın zaten özelliği ilerlemesi için ortama ihtiyaç olmasıdır. Aynı ortamda yayılan ince sesler kalın seslere göre daha yavaştır. Hayır arkadaşlar, hızı belirleyen ortamdır. Aynı ortamda ilerliyorsa ince de olması, kalın da olması, yani o frekansla alakalıdır. O ne yapacaktır? Hızı etkilemeyecektir. Deprem dalgaları mekanik dalga iken ses dalgaları elektromanyetik dalgadır. Hayır arkadaşlar, ses de nedir? Ses de mekaniktir. Yani ses de boşlukta yayılamaz. Bu da bir yanlış ifadedir. Bize yanlış sorulduğu için cevabımız 2 ve 3 Denizli olacaktır. Bir fizik öğretmeni laboratuvarda cam fanus içinde bulunan zili çalıştırdıktan bir süre sonra pompa yardımıyla fanus içindeki havayı boşaltıyor. Bu durumda zilin sesini işitemiyorsun. Niye? Çünkü ses nasıldır? Mekanik bir dalgadır. İlerlemesi için maddesel ortama ihtiyacı var. Sen oradaki havayı boşaltırsan o ses boşlukta ne yapamayacak? Yayılamayacak. Hava alındığında sesin işitilmemesinin sebebi fanustaki camın kalın olmasıyla alakalı bir durum değil. Kalın olsaydı ilk başta da duyamazdık. Maddesel ortamın kalmaması, evet sonuçta ses nedir? Mekanik bir dalgadır ve sen oradaki havayı boşaltarak maddesel bir ortam bırakmadığı için ne olacaktır? Duyulmayacaktır. Işık hızının sesinden büyük olmasıyla bir alakası yok duyulmamasının. Yani bu sadece mekanik dalga olmasıyla alakalı bir durumdur.
Aynı ortamda, aynı ortam diyorsa arkadaşlar nedir? Hızlar eşittir. Çünkü hız ortama bağlı. Kuş ve köpeğin aynı sürede ürettiği ses dalgaları verilmiş. Buna göre hangileri eşittir? Genlik enerjiydi arkadaşlar. O da neydi? Şu da, tepelerin ve çukurların denge noktasına olan uzaklığı. Bu da bir birim. Bu da bir birim. Evet, ikisine genliği ne? Eşit. Hız ortama bağlıydı. Aynı ortamda olduğu için hızlar nedir? Eşittir. Ancak arkadaşlar burada üretilen kuşun ürettiği sesin dalga boyu 2 birimken köpeğin ürettiği sesin dalga boyu nedir? 4 birimdir. Peki hız eşittir lambda çarpı f dersek şimdi hızlar aynı ama köpeğin ürettiği dalga boyu daha büyük. O zaman köpeğin frekansı ne olacaktır? Çıkardığı sesin frekansı kuşa göre daha küçük olacaktır. Dolayısıyla frekansı daha küçükse periyot ise tam tersi olacak. Dolayısıyla köpeğin çıkardığı sesin periyodu kuşun çıkardığı sesin periyodundan ne olacak? Daha büyük olacak. Yani periyotlar nedir? Farklıdır. Eşit olan 1 ve 2 cevabımız Denizli olacaktır. Özdeş KL cam bardaklarına farklı miktarda kumlar doldurup cam bardakları özdeş tokmaklara vuruyor. Arkadaşlar biz vurduğumuz zaman enerjiyi ne yapıyoruz? Maddesel ortama veriyoruz. Yani kime veriyoruz? Bardağa ve içindeki kuma veriyoruz. Ve dolayısıyla kum ne kadar fazla doldurulursa burada maddesel ortam fazla olduğu için molekül başına düşen enerji azalıyor. Molekül başına düşen enerjinin azalması bunun frekansının azalması demektir. O zaman L'nin frekansı K'ya göre ne yapacaktır? Çıkan sesin frekansı daha düşük olacaktır. Yani kısaca L'den daha kalın bir ses çıkacaktır. K'dan ise ona göre daha tiz, daha ince bir ses çıkacaktır. Peki özdeş tokmaklarla vurduk. K bardan çıkan sesin şiddeti L bardan çıkan sesin şiddetine eşit olabilir. Evet olabilir arkadaşlar. Sonuçta bu şiddet ne? Bizim verdiğimiz enerji miktarıyla alakalı. O zaman mesela ne yapabiliriz? Ben ikisine de aynı şiddet, aynı enerjiyle vurmuş olabilirim. Veya bir daha molekül sayısı daha fazla olduğu için buna daha çok vurmuş olabilirim. Ama sonuçta çıkan sesin şiddetleri ne olabilir? Eşit olabilir. K bardan çıkan sesin frekansı L bardan çıkan sesin frekansından büyüktür. Evet burada doluluk veya boşluk orada frekansı etkileyecektir. K bardan çıkan ses L bardan çıkan sesten daha süratli yayılır. Ortama bağlı aynı ortamdalar arkadaşlar. Aynı ortamda olduğu için ne olacaktır? Çıkan seslerin hızları eşit olacaktır süratleri. Cevabımız Denizli'dir. Bir gölün kıyısında gölün içinde uzak bir yere atılan taşın göle düştüğü anda çıkardığı ses kıyıdaki kişi tarafından iki defa işitilmektedir. Bu durum hangisiyle açıklanabilir demiş. Şimdi arkadaşlar sesin frekansı suda ve havada farklı olması diye bir kavram yok zaten. Frekans kaynağa bağlıdır. Dolayısıyla suda da havada frekans eşittir. Zaten farklılık yoktur. Sesin sudaki yayılma hızının havadakinden büyük olması. Evet arkadaşlar sonuçta bu taş suya çarptığı anda ne yapıyor? Aslında oradan çıkan ses bir hava ortamında çocuğa ulaşıyor. Bir de suyun içinden gelip çocuğa ulaşıyor. Ve suda daha hızlı gittiği için işte sudan gelen ses daha önce gelip havadaki daha geç geldiği için iki defa duymuş gibi, aynı sesi iki defa duymuş gibi oluyoruz. Sesin boyuna bir dalga özelliği olmasıyla bir alakası yoktur arkadaşlar. Cevabımız yalnız 2 Bursa olacaktır.
2016 YGS sorusu demiş ki aynı madde yapılmış eşit uzunlukta ve kalınlıkları farklı KLM telleri aynı kuvvette gerildiğinde iki uçtan bağlanıyor. Bu teller farklı genlikte çekilip bırakılıyor. Arkadaşlar bir kere farklı genlikte çekip bırakıyorsak verdiğimiz enerjiler farklıdır. Yani o da ne yapacaktır? Sesin şiddetini belirleyecektir. O zaman şiddet çektiğimiz miktara bakalım. Çekilme genliklerine baktığımız zaman o zaman en fazla kimi çekmişiz arkadaşlar? Y, işte M telini çekmişiz 7 milimetre olarak. Dolayısıyla M'yi denge noktasına çok çekip uzaklaştırdığı için ona daha fazla enerji verdiği için çıkan sesin şiddeti en fazla kimde olacaktır? M'de olacaktır. Peki yükseklik dediğimiz şey neydi? Ses dalgalarında arkadaşlar yükseklik demek ne demek? Yükseklik demek frekans demektir arkadaşlar. Frekans. Peki tellerdeki frekans neye bağlıdır arkadaşlar? Yapıldığı maddeye bağlıdır. Aynı maddeden yapılmış. Başka bunu ne belirleyecektir? Uzunluk belirleyecektir. Eşit uzunlukta. Kalınlık belirleyecektir ama işte burada kalınlıkları ne arkadaşlar? Farklı. Dolayısıyla yüksek ses çıkması demek, yani frekansın yüksek olması demek, ince ses çıkması demek. İnce olması için de telin ne olması gerekiyor? Ne kadar ince yapıldığıyla alakalıdır. O zaman burada inceliklere, çaplarına bakarsak en ince tel K olduğu için K'dan çıkan ses ne olacaktır? En ince ses olacak. Yani yüksekliği en fazla olan ses olacaktır. Cevabımız Bursa'dır. 2020 TYT sorusu arkadaşlar. Demiş ki Melih bir gitar telinin ortasına çekip bıraktığında telin detaylı hareketi göremediğini ama telin şekil 1'deki gibi işte belirli bir aralıkta titreştiğini gözlemliyor. Daha sonra şekildeki gibi tam ortasına, telin ortasına bastırdığı zaman parmağını bu şekle geliyor. Yani ne yapmış oluyor arkadaşlar? Telin boyunu kısaltarak orada dalga boyunu ne yapmış oluyor? Küçültmüş oluyor. Buna göre teldeki dalgalarla ilgili, teldeki dalga arkadaşlar çıkan sesin, hani çıkan kulağımıza gelen sesle alakalı değil. Teldeki dalgadan bahsediyor. Yani oradaki yay dalgası gibi düşün. O zaman ne yaptı arkadaşlar? Şimdi dikkat ederseniz burası ne? Bir tepe gibi düşünün. İşte bunun neyi vardı? Bir de çukuru vardı. Mesela dalga boyu bu kadardı. Şimdi ise ne oldu? Şimdi ise tepemiz bu oldu. Çukur bu oldu. Dolayısıyla dalga boyu ne yapmış oldu? Dalga boyunu yarıya indirmiş oldu arkadaşlar. Dalga boyu yarıya düşmüştür. Doğrudur. Dalganın hızı iki katına çıkmıştır. Arkadaşlar hız ortama bağlı. Evet, aynı tel. Sonuçta telimiz değişmediği için hız ne yapmayacaktır? Hız değişmemiş olacaktır. Peki hız eşittir lambda çarpı f'i düşünürseniz hızımız değişmedi. Dalga boyu ne yaptı? Yarıya indi. Dalga boyu yarıya iniyorsa hızın değişmemesi için o zaman frekans ne yapmıştır? Frekans iki katına çıkmıştır. Yani cevabımız 1 ve 2 Denizli olacaktır. Yani oradaki boyunu kısaltarak, telin boyunu kısaltarak ne yapmış oldu? Dalga boyunu yarıya düşürüp frekansı iki katına çıkarmış oldu.